Muğla'nın doğal otlarından bir diğeri sarı kantaron otu. Çok fazla miktarda yağış alması nedeniyle Muğla'da ot ve çeşitleri çok fazla. Bunlardan bir tanesi de kantaron otu. Kantaron otunun sağlık açısından oldukça faydalı olduğunu hem yapılan araştırmalarla biliyoruz, hem yerel halkın deneme yanılma bulduğu çözümlerle sağlamış olduğu şifalardan biliyoruz. Ve kantaronun yağı yapılıyor özellikle Muğla'da. Kendi kendine oluşan bir şey aslında. Çok zor olmayan ve oldukça da kendi içindeki esans yağlarını yağın içerisine çözdürüp fayda sağlayabilen, şifa kaynağı olabilen kantaronun yağını hazırlamak hiç zor değil, oldukça kolay. Aynı zamanda kantarondan çay da yapılıyor ve sarı kantaron çayı da aynı özellikleri sağlıyor. Mesela neye iyi geliyor dersek, özellikle sarı kantarondan yapılmış olan yağ ile yara iyileştirmek söz konusu olabiliyor. Cilde çok iyi geliyor. Yaraların iyileştirilmesi dendiğinde sadece açık yaralardan, yani tenin, derinin üstündeki yaralardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda midede oluşan yaralarda da yine oldukça etkili olduğu söyleniyor. Halk arasında buna inanılıyor. Bu nedenle de yapılmış olan kantaron yağından bir çay kaşığı aç karnına içilmesi tavsiye edilebiliyor ya da çay tüketimi, kantaron çayı tüketimi de aynı şekilde tavsiye edilebiliyor. Ama bütün bitki çaylarında olduğu gibi fazlasının hiçbir zaman fayda sağlamadığını hepimiz biliyoruz. Her şeyin fazlasında olduğu gibi bitki çaylarında da sınırlı ölçülerde kullanmak gerekiyor, zarar oluşmaması adına. Şimdi hem yağımızı hem çayımızı yapalım istiyorum. Çayımız için kantaronun sarı bölümlerinden, çiçekli bölümlerinden kopartıyorum. Ve koparttığım kantaron çiçeğimi bardağımın içine aldım ve üzerine yine demleme usulü sıcak suyumu ilave ediyorum. Birkaç dakika bekledikten sonra içilebilir hale gelecek ve özellikle mideyi rahatlatması, midedeki var olan yaraları iyileştirmesiyle bilinen kantaron çayımız hazır. Gelelim yağımıza. Yağımızla alakalı yapılacak işlem çok basit demiştik. Muğla'nın güneşi gerekiyor, Muğla'nın kantaronları gerekiyor ve Muğla'nın tabii ki doğal üretim, doğal sıkma zeytinyağı gerekiyor. Şöyle saplarıyla birlikte Kavanozumuzun içerisine alıyoruz kantaronumuzu ve bunu yaparken kantaronu iyice bastırıyoruz. Kantaronumuzu kavanozumuza aldıktan sonra üzerine doğal zeytinyağından ilave ediyoruz. Üzerine geçecek ölçüde doğal zeytinyağından ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatarak hava almayacak şekilde kapağını kapattıktan sonra güneş alan, özellikle güneş gören bir yerde yaklaşık 2 ay kadar bekletiyoruz. Arada çalkalamak iyi olacaktır. Arada çalkalayıp tekrar yerine güneş alan yere bırakmak yeterli olacaktır. Zaman içerisinde rengin yağ kendini saldığını ve yağın artık renginin kırmızıya yakın olduğunu göreceksiniz. Evet, kantaron yağımız ve kantaron çayımız. Afiyet olsun.